Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Ee, kısa olarak çektiğim e, bu aklımdaki kişi videolarını biraz daha uzatarak çekmek istiyorum. Çünkü e, biraz daha uzun istendi arkadaşlar. Ben de bunu bu şekilde yapacağım. Biraz daha uzun tutmaya çalışacağım. Evet. Biliyorsunuz Tarotçunuz kanalında da aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor videoları çekiyorum. Burada da kısa olarak tarot yorumları için çekiyordum. Fakat biraz uzun tutulması istendi. Ben de kimseyi kırmak istemedim. Azıcık uzatabilirim. Evet. <clears throat> Şimdi Tılsım üçlüsüyle diyor ki benim ortak iş, ortak kazançlarım vardı diyor. Ve benim orada yüklerim çok ağırdı, çok sorumluluk aldım. Almış olduğum bu sorumluluklardan dolayı da diyor çok pişman oldum diyor aklımızdaki kişi. Ve diyor ki sen benim aşkımdın, aşkımdın. Ve ben uzun bir süre bu alanda, bu ortaklığın içinde, işte bunlar aile bağı, kan bağı dediğimiz kişiler arkadaşlar. Uzun bir süre sabırla çalıştım. Ve ben sabrettikçe onlar yüklerimi ağırlaştırdıkça ağırlaştırdı. Ve şu anda çok kızgın ve çok öfkeliyim diyor aklımızdaki kişi. Ve bir yandan da aşk var. Bakın aşklar kartı ve pişmanlık kartı. En büyük pişmanlığı size karşı yaptığı yanlış. Öyle bir şey yapmış ki aklımızdaki kişi vicdanen rahatsız ve diyor ki burada ben geceleri uyuyamıyorum, bu yükü de taşıyamıyorum. Her yükü taşıdım, çalıştım, çabaladım ama sana karşı yaptığım bu durumu taşıyamıyorum. Taşıyamıyorum. Artık ağırlaşmış. Bence açılıma devam ettikçe bu daha da netleşecek. Belki de bir konuşma, bir görüşme, bir helallik gibi bir durumda oluşabilir arkadaşlar. Evet. Şimdi burada diyor ki, iş hayatında diyor aniden bazı e, değişimler oldu. Aniden sarsıldım, sarsıldım diyor. Çünkü parayla ilgili hokkabazlıkların yapıldığı bir ortam ve burada bu ortamda çok büyük öfke patlamaları yaşıyorum. E, çünkü burada gerçekten parayı çok seven ve belki kendisi de bu tarz bir arkadaşlar, ona benzeyen insanlarla konfor alanını genişletmek, büyütmek, daha rahat etmek için çalışmış, çabalamış ve orada büyük hayaller kurmuş. Demiş ki ben sorumluluklarımı arttırırsam, bana verilen her işi en iyi şekilde yaparsam, işte şu hayalim gerçek olur, bu hayalim gerçek olur gibi durumlar e, düşünmüş. Aklımızdaki kişi hayal kurmuş ama hayal kırıklığına yaşamış. Burada e, yükleri ağırlaştıkça hayalleri yıkılmış. Ben bu kadar çalıştım, çabaladım, emek verdim ama bakın burada bir de karma var. Karma var. Ve bu ticari ortaklıklar aile bağları ve kan bağlarıyla olduğunu düşündüğümüzde aile bağlarıyla olan iş, kariyer, parayla alakalı durumlarda da bir karması olmuş. Ve burada aşıklar kartının üzerine gelen şeytan kartıyla benim sana karşı olan tutkularım bitmedi. Size bağımlı kalmış. Siz <clears throat> o bir tercih yapmış gibi gözüküyor. Çünkü burada tılsım ikilisinde tercih yapmayı da anlatır. Ama o size hala takılı kalmış arkadaşlar. Ve burada bakın e, tılsım şövalyesinin üzerine geldiği için söylüyorum. Bir kutlama, bir sevinç var burada. Şimdi bunu aklında tutuyor olabilir. Yani size doğru gelecek ve belki de elle tutulur, gözle görünür sağlam bir teklifle gelecek. Ve diyor ki eğer diyor sen beni kabul edersen, burada çünkü size bağımlı kalmış, sizi unutamamış, ben bunu kutlayacağım. Bu geçmişten bir arkadaşlar. Evet. Şimdi <clears throat> buradaki tılsım dokuzlusundaki kişi bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran, çok fazla hayat tecrübesi almış biri. Ve burada aklımızdaki kişi, eğer siz bu kişiye uyuyorsanız, bekarsanız, böyle kaliteli bir yalnızlık yaşıyor da kimseye muhtaç değilim diyorsanız, burada diyor ki Ben e, kendi hapishanemi kendim oluşturdum, yüklerimi ağırlaştırdım. Bunu anlatabileceği gibi fikren ve zihnen yapamam, edemem, kısıtlıyım dediği bir durumda olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü burada bir Azize var. Buradaki Azize bir eş olabilir ama annesi de olabilir. Bir anne faktörü diyelim kısaca. Ya annesi ya da hayatında eşi varsa, çünkü siz bekarsınız, bunlardan biri olma ihtimali yüksek. Diyor ki hani ben o varken hayal bile kuramam seninle ilgili. Çünkü bu Azize'den çok çekiniyor. Azize aynı zamanda gizemli durumlardan da bahseder arkadaşlar. Ve buradan çekindiğini ve eğer bu üçüncü kişi ise bir eşse ben kısıtlıyım diyor size arkadaşlar. Ama burada diyor ki onu da yıkamam. Şimdi bakın burada bunu da anlatıyor. Ben hayatımdaki insanı hayal kırıklığına uğratamam. Çünkü Azize geleneksel yapıya uygun bir eştir. Yani bilinen biridir. Hani birbirinden kız alıp verirler ya, aynı yöreden. Öyle düşünün. Böyle biri de olabilir arkadaşlar. Eğer bir eşse. Değilse de bir anne ise ya da anne yerine koyduğu kardeşi, ablası, halası, teyzesi ise belki sizin için hani o çok özgür, çok bağımsız, o bize uymaz gibi bir şey de yapmış olabilir. Ve diyor ki aramıza mesafe girse de bilinçli olarak birbirinize yakın olsanız bile mesafeli duruyorsanız ya da uzaklardaysa bu aklımızdaki kişi, aklı sizde arkadaşlar. Ve diyor ki kupasında, kupasında ilahiden uzanan bir el der ki bu aşk temiz bir aşk, bu aşk gerçek bir aşk. Şimdi bakın biz bunu buradan da görüyoruz. Şöyle üç kartı şu şekilde tuttuğumda şunu fark edeceksiniz. Aşıklar kartı, şeytan kartı ve kupası. Hem aşk var hem tutku var arkadaşlar burada. Ve diyor ki burada sen üçüncü kişileri mutlu etmek ya da üçüncü kişiyi sevindirmek için bu tarafa yanlış yaptın. Burada aşık olduğun, tutkularının, aş, aşkın var olduğu bir insana e, nankörlük yaptın, onu iteledin, onu gönderdin, gidersen git yaptın. Sen öyle yapınca bak burada üçüncü kişiler sevinmiş. Şimdi sizi göndermiş. Bu üçlü bir durum arkadaşlar. Sizi göndermiş.
Evet, kupa üçlüsünün üzerine gelen kart diyor ki üçüncü bir kişi ya da üçüncü kişilerle ilgili ben mantıkla hareket ettim, mantığa geçtim ve ben böyle doğru olur. Hani bu daha doğru. Böyle karar aldım. Kendini dinleyen ve mantıkla yürüyen, stratejik hamleler atan, biraz da narsist olan bu aklımızdaki kişi üçüncü kişiyi ya da üçüncü kişileri seçmiş. Evet ama bakın seçim yaptığı yerde siz buradasınız, burada Azize var. Bu Azize her kimse arkadaşlar. Hani derim ya eş, partner, anne, anne yerine koyduğu biri. Orada büyük bir hayal kırıklığı yaşayacağı da gözüküyor açılımda. Evet, devam edelim. Diyor ki aklımızdaki kişi, benim o zaman diyor çok kafam karışıktı. İkilemlere düştüm. Önümü göremedim. Bir karar almak zorundaydım. Çünkü hayatımda ya da yanımda, yakınında üçüncü kişi ya da kişiler dediğimiz bir Azize var. O benim kafamı karıştırdı. Onu düşündüm. Bu Azize aynı zamanda gizemli olaylardan da bahseder. Yani kimsenin bilmemesi, duymaması gereken durumları da anlatır. Onun için ben burada üçüncü kişi ya da kişiler derim ya da üçüncü bir durum, üçüncü bir sebep yüzünden. Ee, bunu da söyler arkadaşlar. Ve burada Kupa Prensi ile yüzünü bakın size doğru çevirmiş. Benim sana bir adım atmam lazım. Çünkü adım atması gereken kişi gerçekten kendisi. Çünkü gitmenize sebep olmuş. Çünkü Kupa Kraliçesi koşulsuz sever arkadaşlar. Ve siz bu nankörlüğü gördüğünüzde, çünkü bu nankörlüğü bakın burada yapmış, gidersen git demiş. Yani bu aşka, bu sevgiye ihanet etmiş. Ve güç kartını görüyor musunuz? Üzerinde güç uygulayan bir dişil olabilir, tıpkı bu Azize'de olduğu gibi üçüncü bir kişi vardır. Bir de şunu anlatır güç kartı, size karşı kibir, ego yaptığını da anlatır. Bunlardan bir ama. Ve uzaklarda üçüncü kişi ya da kişilerin yanında, çünkü değnek üçlüsü üçüncü kişiyi de anlatır. Olsa bile sizi düşünürken <clears throat> aklımızdaki kişi kılıç onlusuyla gökyüzünden inen bu kılıçlar bir karmayı anlatır ve sırtımdan vuruldum dediği bir durum yaşar. Ve kendisinden bakın mantıkla hareket etmesinin sebebi ya gücü, kuvveti, konforunu kaybetmemek ya da bulunduğu alanda Haksız kazançların içindeyse aklımızdaki kişinin arkasından dönen bir sürü oyun var. Eğer haksız kazançların içinde değilse aklımızdaki kişinin arkasından dönen çok fazla yalan dolan ihanet var. Kılıç onlusu, güç kartı ve kılıç yedilisi. Gücü, kuvveti çok seven ve kendisine benzeyen insanlarla beraber hareket eden bu aklımızdaki kişi büyük oyuna gelecek, büyük tuzaklara gelecek ve burada karması var arkadaşlar. Büyük karma var. Bir yandan aklı sizde, size karşı tutkuyla, aşkla bağlı, kafam karışıktı, kafamı karıştırdı. Ya bir anne sözü dinledi, ya anne yerine koyduğu bir büyüğünün sözünü dinledi, ya da hayatında üçüncü biri var burada arkadaşlar ama sırtımdan vuruldum, hiç beklemezdim dediği bir şey yaşayacak ve burada kendisinden çalınan mal, mülk, parayla alakalı durumlar olacak. Ve burada kupa kraliçesinin altında kılıç onlusu çıktığı için söylüyorum. O sizi sırtından vurmuş, üçüncü kişiler de onu sırtından vuruyor arkadaşlar. Size ne yaşattıysa bakın üçüncü kişiler de ona aynısını yaşatıyor. Seçim yaptığı yerde bakın ben ne dedim? Burayı dinledi. Kafam karışıktı diyordu. Bakın değnek onlusuyla bir karması var. Gerçekten sözünü dinlediği ya da vazgeçmediği alandaki bu azize her kimse orada da en büyük hayal kırıklığını yaşıyor. Aklımızdaki kişinin hayalleri yıkılıyor ve çok böyle ağır depresyon yaşayacak. Mal, mülk, para kaybetme durumu da var. Aslında ilahi adaleti <clears throat> yaşamış, sizin ahınızı almış arkadaşlar. Sizin ahınızı almış. Sanki bazen yaşadıklarına bakıp neden ben bunları yaşadım dediği zaman belki de burada size adım atıp bir helallik almak istiyor. Çünkü bakın Kupa Prensi de burada Tılsım dokuzlusunun üzerine geldi. Sizi çok ağır lafların, dedikoduların içinde ortada bırakmış da olabilir. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.